Herkese merhabalar arkadaşlar. Beyza'nın Melek Kanatları'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, oje tanıtım videosu çekeceğiz. E, bir sürü ojemiz var. Rengarenk. O zaman şimdi biz kamerayı bir sabitleyip geliyoruz. O zaman şimdi e, geldik, ayarladık. Arkadaşlar şimdi ekipmanlarımızı tanıtalım. Böyle masamın üstüne şey serdik böyle. İşte böyle şeffaf, kullanmadığımız bir tane örtü de diyemeyiz. İşte böyle şeffaf, birazcık kalın. Benim masamın üstünde de böyle var. E, çünkü ben bazen olsun olmasın yanlışlıkla görmeden böyle çiziyorum. Sonra da herkes yapar bence bunu. Böyle masam boyanıyor. O yüzden biz de böyle bir şey serdik benim masama. Benim masam böyle olmadığı için zaten böyle vakumla şey oluyor. Ee, bu böyle olmuyor. Zaten biz bunu bütün masalara serebiliyoruz. O zaman e, tanıtmaya başlayalım. Böyle işte dediğim gibi şeyler. Bu benim boya şeyim. Aslında masamdaki zaten masamda. Bu benim boya e, boyaları üstünde boyalar yaptığım e, böyle örtü, evet örtü.
Örtü.
Böyle zaten anlarsınız boyalar var. Aa arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kar küresi videosundan hatırlarsınız. Ojeyle, hatta bunlar onun izi olmalı. Çünkü ojeyle şey yapmıştık Burak'la. Ee, ojeyle böyle kar küresini kapağını boyamıştık. O ojeler olabilir bunlar arkadaşlar. Başka bir sulu boyalar falan da yapıyoruz. Ee, onlar olabilir. Parmak boyasıdır. Bu işte benim örtü, guaj boyalar filan derken kuruyor. Bu benim o boya örtüm. Ee, bir tane asetonumuz var. Pamuklar bir sürü. <laughs> Ee, böyle rengarenk bir sürü ojeler var.
Ojelerini çıkartabilirsin buraya.
Aha, evet. Ben çok oje sürmüyorum arkadaşlar yani. Böyle özel günlerde daha çok sürüyorum. Oo, çok güzelmiş simli. Bunun da şey böyle bir şey olmalı bu da. Ama biz bunu nedense yapamadık. Bir kere yapmışız ama yapamadık. Biz bunu normal oje diye kullanıyoruz. Çünkü
İstersen hepsini bana doğru yan yana diz ki alanın kalsın.
olur. Şöyle. Şöyle yapalım. Veya şöyle yapalım. Nasıl yapalım?
Nasıl istersen birbirlerine yakın yap sadece ki.
Evet, şöyle alalım. Çok olsun. Ben bunu çok beğendim. Bu muydu ya? Yok bu. Bu, bu çok güzel değil mi arkadaşlar?
Hemen dizelim. Bu böyle şey, bu, bu bizi, evet, bu bizi ilgilendirmeyen şey.
O koruyucu, tırnak koruyucu, kırılmasın diye. Aralarından beğendiğim beş tanesini sürebilirsin bence.
Evet. Bir sürü var arkadaşlar. Yani nasıl bu kadar çok var? Ay çok güzel güneşte baktığımızda. Bazıları böyle şey tam renk vermiyor. Ben zaten onları biliyorum ama renk verenleri kullanacağım. Şöyle. Ben bu arada böyle mor, pembe, siyah, sarı şöyle. Böyle hiç böyle renkleri sevmiyorum nedense. Mor, pembe, yeşil hiç yapmam zaten. Galiba sığmayacak. Şuralara yapalım. Kameradan çıkar mı?
Çıkıyor çıkıyor. Ben böyle çekiyorum, merak etme.
Az kaldı zaten. Ben şu rengi çok seviyorum ama dediğim gibi yeşil falan, ay bunu alıyordum. Sürmüyorum. Şunları da bazen. Oh, bu simliği ben görmemiştim. Şu ikisini biliyordum ben. <gasps> Bu çok güzelmiş. Bakalım başka. Bakın bunu bana teyzem, işte teyzem şey yapmıştı. Teyzem almıştı kendine. Ben de çok beğendim. Bu ne?
Ojenin özelliği vardı Beyza'cığım.
Evet, şurada yazdığı gibi. Soğukta turkuaz. Burada iki renkli oje yazıyor. Soğukta turkuaz. Ay bir saniye. Sıcakta turkuaz, soğukta koyu yeşil oluyor.
Evet, renk değiştiriyor.
Bunu sürebilirim. Çok seviyorum çünkü ben bunu. Buna da ihtiyacımız yok. Ya minik ojeler çok tatlı. Aa, ben bunu anneme kermesimden almıştım. Hatırlıyor musun anne?
Evet anneciğim. Okul kermesinden hediye almıştım.
Evet. Şunları şöyle bir çekelim. Şunları şuraya koyalım da.
Tamam, kutuları da yere indirebilirsin istersen.
Olur. Şunları da şöyle dursun, düzenledik. Tamam. Şimdi, şimdi en ilk şunu zaten simli. Şu moru çok seviyorum. Bir şey söyleyeceğim. Şu sayılır mı? Beş tane şeydi ya.
Yok, sayılmaz.
Tamam. Bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Bunun rengi var mıydı anneciğim?
Nasıl rengi?
Yani böyle bazıları çok soluk çıkıyor ya.
Var var.
Yeşilden şu galiba şeydi.
Silersin. Evet, o soluktu.
Kaç tane oldu? İki, dört. Bir tane daha. Hmm, ben bunu istiyorum.
Göster bakalım tek tek hangi ojeleri seçtin.
Aslında şunu da istiyordum ya. Çok merak ettim.
Tamam, o da olsun. Ama o bozulmuş galiba Beyza Nur.
Evet. Onun yerine başka alalım o zaman.
Tamam.
Siyah hiç sürmedim ben. Çok merak ediyorum.
Göster bakalım hangi ojeleri tercih ettiğini böyle kaldırarak göster bize.
Böyle dedim iki renkli.
Görmüyoruz şu anda.
Şöyle. Görüyor musunuz?
Hı hı.
Tamam. Böyle iki renkli. Hatta şöyle koyalım.
Bak şöyle gösterebilirsin, tamam mı?
Tamam. Şöyle. Ee, dediğim gibi sıcakta seçeceğim demişsiniz. Seçeceğim demiştim zaten. Sıcakta turkuaz, soğukta koyu yeşil oluyor şöyle. Tamam, bunu tanıttığımıza göre dedim çok sevdim. Ben bunu hiç şey yapmamıştım, görmemiştim. Bunları görmüştüm dediğim gibi. Şöyle. Çok sevdim bunu. Ben genelde bunlardan tercih ediyorum ama yani genelde ediyorum ama çoğunlukla etmiyorum. Çünkü arkadaşlar böyle silinmiyor. Siliniyor ama böyle yapış yap, yapışıyorlar oraya, gitmiyorlar. Birkaç gün.
Biz genelde onların iki parmağımızı ojelerin üstüne sürüyoruz.
Evet, şuralara genelde. Bunu çok kararsız kaldım. Bu olmazsa bak şunu çok beğendim. Gözüm şunda vardı. Onu yapacağım. <laughs> Uzun saplı bir ojemizle <laughs> devam ediyoruz. Elime bile sığmıyor. Şöyle göstereyim bunu da. Şöyle. Bu siyah hiç sürmedim hayatımda galiba siyahı. Bilmiyorum galiba. Hiç sürmedim. Çünkü bizde galiba birinden geldi bu oje. Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Yok, ben aldım o.
He. Tamam. Hiç hatırlamıyorum ben. Zaten bu yenidir. Birazcık önceden. Yani çok önceden almamışızdır. Çünkü ben hiç sürmedim. Genelde e, oje alındığında ben sürüyorum. Oo anne sen bunu mu aldın <laughs> deyip sürüyorum. Böyle bunu bilmiyordum mesela. Annem galiba yeni almış. Çünkü bakın diğer şeylerden, ojelerden. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bunlar bir tanesi de oje olabilir. Her yere çünkü biz sürerken sıçrıyor. Biz böyle şey yapabiliyoruz. Bu gösterdim galiba. Hatırlamıyorum. Bu da böyle mor. Ben sürmeye <laughs> çalıştım da her yere böyle geliyor. O zaman başlayalım.
Tamam, her parmağını tek tek sür.
Evet.
O zaman şöyle yapalım.
Her parmağımla sürelim.
Parmağına yaklaştıralım mı kamera?
İlk bunu bir saniye şunları bir şöyle alalım da ellerim gözüksün. Sol, sağ elimi nasıl yapacağım?
Bilmiyorum artık. Nasıl olursa.
Ya.
Bakalım. Ay, çok stres oluyorum ben hep öyle sürdüğümde. Bak. Bence bu oldu. Hep hemen tek tek sürmek istiyorum. Evet. Hı, oldu. Hı. Bu bitti. Bunu yok, hep yeşil tonlarında gittim. Oo, siyah istiyorum. Siyah mı istesem? Yok. Hep böyle koyulardan mı gitsem diye düşündüm ama yok. Bazılarını ben açamazsam anneme veririm. Annem açar. Bunlar ben hep süremiyordum. Ve tek tek parçaları yapıyordum. Aslında şöyle yaparsak, birazcık bastırırsak böyle yayılıyor. Ojenin şu şeyi. Sonra da oluyor. Şimdi şunu çok merak ediyorum. Açamadım bunu. Açılmıyor. Açılıyor. Aa, açıldı. Açılıyor zannediyorum ben bazı ojeleri. Böyle elim kayıyormuş aslında. Bu simli. Oo, pek belli olmuyor mu bu? Hı, bence güzel.
Yaklaştır bakalım parmaklarını şöyle kameraya. Böyle misin? Biraz kaldır.
Şöyle.
Evet bakalım. Evet güzel gözüküyorlar.
Evet arkadaşlar, ben genelde böyle tek parmaklarıma böyle hep şey sürmek, böyle tek tek sürmek istemiyorum. Zaten ben bunları çıkaracağım videonun sonunda. Bu kadar çok da oje sürmüyorum ben zaten.
Onu denedin sanki, sürdün gibi hatırlıyorum.
Yok, şunu sürdüm.
Ha, tamam.
Oo, çok güzel, bu da simli.
Bence de çok güzel o renk. Onu Zeynep ablam vermişti.
Aa, evet. Ben şu şeyi de o verdi diye hatırlıyorum. O yüzden birinden geldi dedim.
Siyah mı? Olabilir aslında, ben de aldım ama o da vermişti. Onun verdiği bitti galiba.
Belki şu soğukta şeyi gösterebiliriz he. Ay bu şeyde. <laughs> Ben bunu en sona saklıyorum.
Çok güzel arkadaşlar. Çok seviyorum. Ee? Ha, ben altı tane almıştım. Bunu da diğer elime sürelim.
Göster bakalım. Yaklaştır.
Bir elim bitti arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel. Şu rengi çok seviyorum. Bir de şunu. Arkadaşlar aslında bunun pembesi falan da vardı. Ben bunu seçtim. Aslında şu renklerle aram yoktur ama.
İstersen sil onları. O elinde bir beş tane daha sür.
Nasıl yani?
Sil o ojeleri.
Nasıl yani ya?
Yani sileceksin.
Anlamadım.
Tekrardan başka renkler seçerek süreceksin.
Aa, ama ben siyah da sürmek istiyorum.
Tamam, yine o parmağını sürersin siyah. Sil.
Arkadaşlar siz de oje sürdüğünüzde bence bir pamuk falan kullanın. Çünkü o kadar pamuk kullanmaya gerek yok. Ay ben pamuğu şey pamukları böyle koparılan pamukları elleyemiyorum arkadaşlar. Bunu böyle gıcır gıcır. Mesela keçeli kalemle ay <laughs> söylemek bile istemiyorum. Ay gitti. <laughs> Keçeli kalemlerin böyle bitmiş hallere gıcır gıcır sesler çıkarıyor ya. Böyle. Ne yapacağım, böyle kaldı.
Kalsın, bastıra bastıra sil. Ya.
İlk şöyle geçirebildiklerimi geçireyim de. Yo, bu çok güzeldi ha. Ama silinmesi zormuş. Güzel ama silinmesi zor bir oje. Ya. Ama bunu silmek istemiyorum. Çok tatlı. Ama içinden silinmemek çıktı. Arkadaşlar bunlar silinmedi. Ne yapacağım?
Biraz daha aseton dök.
Evet.
Ve biraz bastır. İçim gıcıklandı.
<laughs> Annem de kamera arkasında böyle yapıyor. Bir türlü olmadılar. Pamuğun arkasına geçtim.
Belki aseton iyi değildir Beyza. O asetondan ben pek hoşlanmadım.
Bilmiyorum.
Nereden aldım ben onu acaba?
Şu
Gratis'ten aldım galiba.
koyu bakalım yazıyordu. Mesela benim bir kolonyamda gratis diye yazıyor. Korona var malum. O yüzden okula kol- kolonya götürüyordum. Geçmiyor, ne yapacağız?
Bence yeterli. Sür bakalım yenisi.
Şöyle yapalım. Piyano çalalım da.
Bunu şeylere, pamukları ne yapacağız? Kullanılmış.
At kutuya. Sonra toplarız, önemli değil.
Ha, evet. Önemli değil.
O zaman öbür ojeleri yerlerine kaldır. Şimdi yeni beş tanesi.
Evet ama bu kalsın.
Tamam.
Bu kalsın.
Yeni o zaman dört tane seç. Hadi bakalım.
Dört tane mi? Niye? E niye? Altı tane seçtim burada.
İyi tamam.
Bunları şöyle alıyoruz.
İstersen onları kutuya koy.
Ha evet. Belki bunları seçerim, unuturum.
Evet, karışıklık olmasın.
Ben bu kadar mıydı?
Hı hı.
Aa. Ben şimdi ojemi seçmek istiyorum.
Demin bir tane pembe beğenmiştim.
Evet bu çok güzel.
Ama o da açık renk oluyor, haberin olsun.
Aa, o zaman ben bu pembe istiyorum.
Tamam.
Hmm. Ben şu sarı, zaten bunu bana almıştık değil mi?
Bak bu yeşil de güzel.
Evet bence bu da çok güzel. Şu veya şunu istiyorum.
Bak bunlar da çok güzel renkte.
Bakayım. Evet onları çok seviyorum ben de. Bunu alacağım. Bunu da bunu alayım. Yeter mi? iki, dört, altı.
Bence yeter.
Tam altı. Tuttum. Ay, bu altı değil arkadaşlar.
Ama önünü aç yine. Nasıl göreceğiz?
Ha tamam. Önünü aç yine dedin. Ben de ojenin <laughs> önünü aç zannettim. E bunu da mı süremedik? Bunu süreriz belki. Bilmiyorum. Ay siyah çok merak ediyorum arkadaşlar. Ben bunu bu parmağıma sürmek istiyorum. Çok güzel, bir saniye. Çok güzel. Arkadaşlar bu ojeler hakkında da yorumlara yazabilirsiniz. Tamam, bunu buraya koyuyorum. Şimdi de bu taraftan gitmek istiyorum. Ay dökülüyordu. Ama bir şey olmaz. Oje dökülüyor. Olamaz. Olsun. Oje, ay boya örtümüz var. <laughs> Bu niye renk vermedi? Veriyordu. Yeni almıştık biz bunu. Orta evinden. Wow, çok güzel. La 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 la.
Bakalım bu. Ay bu. Bunu teyzem verdi galiba.
Ben aldım galiba onu sana annem ya. Belki de teyzem vermiştir. Olabilir.
Teyzem çünkü hep bunları giyiyor. <laughs> Bir de hep bu oje o verdi, o, o hatırlıyorum. Arkadaşlar ben şeyleri çok seviyorum. Bir tane pis koktu. Çok pis kokuyor bu arkadaşlar. Ben bunu sürmek istemiyorum. Gaz kokuyor resmen. <laughs> Gerçekten sürmek istemiyorum. Sileceğim bunu. Ay arkadaşlar. Buraya kadar gel.
Atalım onu o zaman.
Evet çok kötü. Ben şeyleri çok seviyorum arkadaşlar. Bazen düğünlerde böyle ojeler veriyorlar. <laughs>
Hmm, kına gecelerinde veriyorlar.
Ha evet.
Kırmızı oje dağıtıyorlar.
Evet, niye kırmızı ki?
Kına gecesinin rengi genelde kırmızıdır. Simgesi. O yüzden kırmızı dağıtıyorlar.
Hatta bizde bir tane vardı.
Evet.
Ondan aklıma geldi ama burada yok niyeyse. Kurdele bağlamışlardı şuraya.
Hı hı.
Şöyle. Kırmızıydı o da. Ben o zaman bir tane oje seçeyim. Bunu hatta atmak üzere. Ay bu değildi değil mi? Buydu.
Hı hı. Burada var.
Ha, evet. Atmak üzere oraya uğurluyorum.
Bunu atıyoruz. Çok kokuyor.
Evet çok kokuyor arkadaşlar. Bunu hiç sürmedim. Bu bozuk mudur gerçekten? Bir denemek istiyorum. Yok bozuk <laughs> değil. Ama anca iki günde <laughs> şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Anca uraza yeter bu. Minik uraza. Tam buna getireceğim denk. Bakın arkadaşlar tam buna denk getirdim barkoduna. Ha, bunu alacağım mı sence? Alayım mı?
Sen bilirsin.
Anca iki gün sürer ama. Bence iki gün sürmesine beklemem. Böyle yapamıyoruz yoksa.
Onları sür o zaman. Onları dene bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Ben şunu çok gözüm şunda kaldı.
Seçtiklerini. Tamam, onu da başka alma artık hadi.
Aa anne farkında mısın? Bizim hiç turuncu ojemiz yok.
Demek ki kullanmıyoruz, hoşlanmıyoruz, almamışız.
Evet ben dedim size o. Aslında ben bunları böyle o kadar sevmiyorum. Annemin de hep sevdikleri şu şeyler. Gri filan. Benim şunları zaten annem almıştı kendine.
Annem de çok güzel bir fikir buldu arkadaşlar ya. Sil dedi ya. Yani sol elim, ben sağlak olduğum için sol elimi kullanırken çok zorlanıyorum. Bir de oje olacak ya. O yüzden çok iyi bir fikir verdi annem bana. Çünkü şeyden dolayı böyle e, hem sürmem zor olur hem de böyle şey parmaklarımın her yerine geliyor. O yüzden. Yani yine de on parmağıma sürmüş olurum. iki kere beş on çünkü. <laughs> Ne oldu? Çarpım tablosunu çalıştık birlikte.
Hmm, bir gün çarpım tablosu videosu çekelim seninle beraber.
Aa evet. Ben bazen YouTube'da görüyorum hatta şarkılar.
Evet. Göster bakalım parmaklarını.
<laughs> Bunu ilk göstereyim, çok güzel.
Parmaklarını göster bakalım.
Şöyle göstereyim.
Evet, gayet güzel oldu.
yedi altmış üç kim demiş matematik. Arkadaşlar gerçekten şeyde de ooo kurumuş oje. Bakalım ama içi bozulmuş mu?
O bozulmuş. Kapat onu bence. Kullanmaya kullanmaya bozuluyor ojeler.
Evet. Şey gibi olmuş.
Ver onu da atalım.
Nutella'nın uzayan şey olur ya. O zaman bunu istiyorum. Dokuz kere yedi. Gerçekten o şeyde de söylüyordu. Videoda da söylüyordu. Şey diye, e, ezberlersiniz diye. Aa burada şey sarı hocam vardı. Nereye gitti?
<laughs> Nereye gitti?
Rahmetli olmuş.
Rahmetli oldu, üstüne sürdün bir daha. Bir şey olmaz.
Üstüme mi?
Hayır yani sarı ojeyi sürmüşsün, üstüne başka renk sürüyorsun.
Ha. Nereye gitti?
Tamam, bir yeşil kaldı. Hadi onu da sürelim.
Evet. <laughs> Ben de zaten annem bazen biz annemle çarpım tablosu çalışıyoruz. Ee, böyle ee, şu mesela babam on dokuz kere yok dokuz demişti galiba, hatırlamıyorum. Ee, şöyle yapmıştı. Ee,
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar. Sen niye?
Bence onu öyle uğraşma Beyza'cığım, akacak anneciğim. Hı, tekrar kapat onu.
Bence böyle yapalım.
Tamam.
Çok komik.
Çok masanın dışına çıkma bence. Masayı o yüzden kullanıyoruz. Akabilir.
Aa, bir saniye. İstedim.
Bakalım nasıl oldu?
Bu da rahmetli olmuş.
Yok, onu yapıştırırız.
Evet, atmamıza gerek yok ama.
Baban halleder onu.
Bu sarı oje rahmetli oldu parmağımda.
Evet.
Bunu süremeyiz çünkü kurumadılar.
Hı hı. Onu da başka zaman tanıtabilirsin istersen.
Evet. Bunları silelim ilk önce. Ay bu bozuk galiba. Bu silinmiyor. Ne yapacağız?
Aseton tekrar döktün mü?
Aa evet, o şey. Ha, arkadaşlar babam on dokuz kere dokuzu sormuştu. Hemen dokuz kere dokuzu şey yapmıştım. Ee, şey yapmıştım işte, çarpmıştım. Ee, ay aktı birazcık ama bir şey olmaz. Ee, çarpmaya çalıştım. Hemen aklıma o şarkı geldi. dokuz kere dokuz seksen bir, en son ilimiz Düzce'dir diye.
Kim söylüyor o şarkıyı?
Ecrin Su Çoban. Ben onu çok seviyorum. Çok güzel videolar çekiyor.
İstersen videoyu sonlandıralım. Sonra sen rahat rahat silersin onu.
Olur. Arkadaşlar benim ojeli parmaklarımla <laughs> ee, aa şey işte bence şöyle sohbet ede de videoyu kapatalım. Hem de ben silmiş olurum. Ben silinmiyor çünkü. En önce. Arkadaşlar evet öyle dokuz kere dokuz seksen bir, en son iyiliğimiz Düzce'dir. Mesela sonra birazcık yavaşlatıyor. O çok küçükken çekmiş onu. Yavaşlıyor. Hani çarpım tablosu zordu. Hallettim bile ben onu diye. Biz bunları sonradan yaparız bence. Sileriz sonradan. Ee, öyle yapıyor. dokuz kere dokuz, mesela dokuz kere yedi altmış üç, kim demiş matematik geç. Arkadaşlar siz de şey yapmak istiyorsanız e, ondan kolayca yapabilirsiniz. E, dedim demiştim dokuz kere dokuz çarpacaktım. Annemde de öyle şeyler oluyor. <laughs> Hemen hızlı hızlı söylüyorum. Annemde de öyle şeyler oluyor. Böyle çarpım tablosunu çalıştığımda böyle aklıma böyle söylüyorum içimden, sonra şu filan mesela diyorum. Ee, babamla da öyle dokuz kere dokuz seksen bir, en son iyiliğimiz Düzce'dir ee, derken ve buldum seksen birin biri. Elde var sekiz yaptım. <laughs> Öyle buldum cevabını. Arkadaşlar siz de YouTube Ecrin Su Çoban'ın YouTube kanalında şey yapmak istiyorsanız Yani böyle ezberliyorsunuz gerçekten. Ben bir, iki kere, üç, dört kere falan şey yaptım, dinledim, ezberledim gerçekten. Ee, sıralarını hatırlamıyorum ama yine de şey yapıyorum. Biz bunları dediğim gibi şey yaparız. Ee, siz de YouTube'a yazarsanız Ecrin Su Çoban e, çarpım tablosu şarkısı yazarsanız çıkıyor zaten. O zaman Beyza'nın melek kanatlarına bunu da atalım. Beyza'nın melek kanatlarına abone olmayı, like atmayı ve bu ojeler hakkında e, böyle evet yorum yazmayı unutmayın.
Yorum yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Böyle e, diğer videolarda da diğer videolar için de fikir verebilirsiniz. Yani şu videoyu çekin deyin. Çekeriz. O zaman görüşürüz.